Herkese merhabalar kanalımıza. Öncelikle her zaman o kadar çekim yapma. Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, şimdi bir su içeceğiz ama yiyeceğiz, kek yiyeceğiz, yemek yiyeceğiz. Bir de çay yapacağız, çaba yapacağız. Bir de çay yapacağız, yaprak yapacağız, çaba yapacağız, çaşa yapacağız, yaprak yapacağız.
Traktöre bineceğiz.
Çataya bineceğiz, gideceğiz evimize, yemek yiyeceğiz.
Evet tatlım.
Bye bye.
Aden'den de duyduğunuz üzere hala Tokat'tayız ve hız kesmeden Tokat'taki işler devam ediyor. Valla bu sürede neler oldu bitti derken kiraz toplamaya devam ediyoruz. Birkaç günlüğüne ara verdik. Onun dışında bu dönemde artık tarlalarda, bahçelerde otlar çoğaldığı için otlar temizleniyor. Sonrasında ev meselemiz var biliyorsunuz.
Merhaba çocuklar. Şimdi 1, 2, başlayalım anne.
Eve yerleşmeye çalışıyoruz yavaş yavaş. <laughs> Evet, başlayalım aşkım.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bir şey söyleyelim. 1, 2, 3, 4, 5. Başla.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi biz bir daha, bir daha, bir daha.
Kebe.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz diyeceğiz, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, başla.
2, 3, 5, 6. Başla. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz...
Anne sen merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bir şey yapacağız dedi. O zaman başlayacağım sonra sen.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5. Başla.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz kek yiyeceğiz ama yiyeceğiz. Kakam yapacağız. Akşam yapacağız. Ama sonra akşam yapacağız. Oradan. Ama şimdi kek yapacağız. Ama Bu değil.
Ne yapıyorsun Adencim?
Kuma ayaklarına da daldım.
Evet, ayaklarımızı çıkardık. Değil mi?
Şimdi onu da şu ayaklarına var yani.
Al anneciğim. Ayakkabıların içini mi doldurdun aşkım?
Her şeyi dolduracağım. Çok aşağıda. Nasıl doldurayım mı?
Evet aşkım ya.
Bir de bakayım mı? Nasıl doldurayım bakayım mı?
Nasıl güzel dolduruyor muymuşsun Eden?
Doldurayım.
Evet.
Çok hadi doldurayım.
Toprakta bütünleştik. Toprakta bütünleştik Eden. Değil mi?
Evet.
Ayaklarımızı soktuk.
Evet. Doldu bu. Pot, pile, pot, pile, pot, pile. Arkadaşlar, yaparlar bir de pot şey yapayım. Bot, pot, pile, pot, pile, pot, pile, pot, pile.
Yeni bir günden herkese günaydın. Yeni bir çekim için kameranın karşısındayım. Bugün bütün günümüzü vloglayacağız. Bakalım neler yapacağız. Kiraz toplamaya devam ediyoruz. Ailemin yeni yaptırdığı evdeyiz. Henüz taşınmadık oraya ama evimiz gibi kullanıyoruz diyebiliriz. Çünkü bu evin etrafında kirazlar var. Onlar toplanıyor.
Biz de buradayız. Köpeğimiz Yumak, annem ve babam. Günümüz böyle geçiyor. Şimdi kahvaltı hazırlığı yapacağım. Kahvaltı hazırlıklarında birlikte görüşelim.
Ben şimdi kahvaltı yiyeceğim.
Yapabilirsin tabii ki. Görüşürüz.
Sonra poğaça yiyeceğim.
Maşallah. Şimdi taze köy yumurtalarını görün bakalım, sarılığını. Anneannem sağ olsun. Teşekkür ederim anneanneciğim. Mis gibi.
İsmini. Şimdi ben de yap. Şimdi anne çayı yumurtayı yapacak. Ve ekmeği şimdi yiyeceğiz sonra. Bay bay dede. Köpek yumak diyecek, anneanne diyecek. Bay bay.
Şimdi ben gideyim ben.
Yeter mi?
Yeterli.
Babasını yapıyor ya.
Ay aman kafana dikkat et.
Ömer bir takla atar mısın? Bir de takla şov yapın hadi.
Canım.
Hadi takla şov.
Kayacak mısın anne?
Filiz takla şov. Hadi takla şov istiyoruz.
Oo. Hadi bakalım Ömer şimdi takla atacak.
Bir. Heh. Dar gelir dünyanın. Evet. Hadi. Takla şov.
Aha. İndir abi de. Düşersin öyle yaslanma. Düşersin aşkım. Bak.
Dinliyorum.
<laughs>
Hadi el salla. Hadi bir de sarılın. Kamerada öyle görünsün.
Hadi sarıl. Ay sizi yerim ben. <laughs> Ay. Hadi sen de Cem abiye sarıl.
Sevmiyordun beni.
<laughs>
Herkes.
Evet aferin sana. Hadi devam kaymaya.
Ömer iyi misin? Gözün göremiyor. Rahat mısın? Ömer sıkı sıkı tutun. Çok sıkı tut, tamam mı? Güzel mi?
Anne ben de oraya götürmeyeyim.
Hayır anneciğim sen burada.
Anne ev şey yedim.
Ha?
Ev şey yedim.
Kim nereye gidiyor?
Ev şey yedim.
Bak tur atıyorlar gördün mü?
Hadi gideyim ev.
<laughs> Anneciğim sen gidemiyorsun ki.
Sen al.
Ben at olayım mı?
<laughs>
Eğilim, çık sırtıma. Ben babama evde biniyordum sırtına.
Ne?
Geziyordum.
Evet.
Bak bana da öyle.
Hayır, kafanı çarparsın buraya bebeğim. Şuraya kafanı çarparsın.
Ama değil.
Bak Allah aşkına. <laughs>
Çılgın.
Şimdi.
Hadi Cem de. Heyecanlı mı?
Duygu için bir nevi bebekpartisi gibi bir şey yapmaya çalıştık ama kendi çapımızda. Duygucuğum, bu sana hatıra olsun. Pasta Şanzen ablamın ellerinden. Ellerine sağlık. Başlıyoruz. Gidelim o halde. Hadi bakalım.
Şöyle geçeyim.
Evet. Tabağın üstüne koyabilirsin abla.
Otur otur sen.
Sen otur tatlım.
Bu senin için. Ne? Bu senin için.
Bu senin için tatlım.
Benim için mi?
Biz kendi kendimize bebekpartisi gibi bir şey yapalım dedik.
Teşekkür ederim ya, sağ ol.
Onun için. Hadi bakalım. Ne diyeceğiz bilmiyoruz ama. <laughs>
Teşekkür ederim.
Kızımız inşallah sağlıcakla, sıhhatle kucağımıza gelsin.
Amin inşallah, inşallah.
Mutlulukla tatlım.
Sağ ol.